Abi neredesin?
Serdar ne oldu? Geliyorum.
Eh, şey, Kopuz Albay...
Oğlum ne oldu?
Ya bence hemen gelmen lazım abi. Durum biraz vahim gibi.
İzin isteyeceğim. Vallahi bak izin isteyeceğim. Gece gündüz biz buradayız ya Olgun. Hayır, kafa izni diye bir müessese var birader. Söyleyeceğim Kopuz Baba'ya. Baba diyeceğim. Yaz bize birkaç gün kafa izni böyle. Gidelim biz de kafamızı dağıtalım diyeceğim ya. Değil mi ya?
Doğan içeri girince...
Tamam be baby'si ya. Her gün tekrara gerek yok Olgun. Anladık ya. Fincan sağda, bardak da bunun böyle bir karış önünde. Hop boncuk.
Doğan bak.
Tamam dedim ya. Sen çayı hazırla ben geliyorum tamam mı canım?
Gel. Heh. Getir evladım.
Tövbe bismillah.
Asker. Getirsene evladım, ne bekliyorsun? Ne bakıyorsun evladım? Çık dışarı.
Albayın neyi niye yaptığı belli. Hayır, bu açığı alma niye onu anlamadım.
Emir komuta meselesi Kürşat. Sorun bu. Albay inisiyatif aldı. Ama çok büyük bir inisiyatif aldı. Örgütün en sağlam adamlarından birinden bahsediyoruz sonuçta.
Albaya ulaşan var mı? Serdar, konuştun mu hiç?
Ulaşamadım komutanım.
Şimdi ne olacak peki komutanım?
Bilmiyorum Galip. Bilmiyorum.
Ya karargâhın göz bebeği adam ya. Bir de benim çocuğu kurtarırken. Ya nasıl bir kapana sıkıştık biz ya?
Albay doğru olanı yaptı Bayram. O doğru olanı yaptı. Senin bir suçun yok kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.